Herkese merhaba. Bu videomuzda Kafkasya bölgesinden ve Rusların buraya olan işgal girişimlerinden bahsedeceğiz. İyi seyirler dilerim. Rusya'nın Kafkasya yapacağı saldırıların temeli devletin henüz yeni kurulduğu 1500'lü yıllarda atıldı. Zira Moskova Knezliğini Rus Çarlığı'na dönüştüren 4. Ivan bölgedeki Türk hanlıklarını işgale girişti. Onun ilk hedefi ise yanı başlarında olan Kazan Hanlığı oldu. Bu hanlığın temellerini ve bu tarihsel süreci öğrenmek istiyorsanız kartlar kısmında çıkan İdil Bulgarları ve Başkurt tarihi videolarımızı izleyebilirsiniz. Ivan bu işgaline dört bir yandan Kazan Hanlığı'na saldırıyordu. Nihayet yaptığı 4. seferinde bu hanlığın başkenti olan Kazan şehrini ele geçirmeyi başardı. Devletin bel kemiği olan Kazan düşünce de hanlık hızlı bir yıkılış sürecine girdi. Ruslarda kalan tüm toprakları ele geçirdiler. Aradan 4 yıl geçtikten sonra tekrar işgal için hazırlanan Rus orduları Astarhan'a girdiler. Bu şehir hem bölgenin ticaret merkeziydi hem de doğu ile batı arasında bir kapı görevini görüyordu. Ancak burası Rus işgaline uğrayınca bu bağlantı kesilmiş oldu. Ruslar ayrıca bu bölgeyi bir ileri karakol haline getirerek bölgede daha da yayılmayı hedefliyorlardı. Kuzeyde bunlar yaşanırken güneyin hakim devletleri olan Osmanlılar ve Safeviler duruma gerekli önemi vermiyor, Rusları durduracak hamleler yapmıyorlardı. Bu durumda Rusların daha rahat bir şekilde büyümesinin önünü açtı. Yine de Ruslar bu iki devleti çok kışkırtmamaya çalışıyordu. Bu sebepten Osmanlı'ya bağlı olan Kırım Hanlığı'na herhangi bir saldırı düzenlemeden rotalarını Kafkasya'ya çevirdiler. Öncelikle bu bölgede rakipleriyle başı derde giren Kabartay Prensi ile iletişim kuruldu. Daha sonrasında prense hem askeri hem de maddi destek sağlanarak müşkül durumundan kurtarılması sağlandı. Ruslar Kabartay Prensi'ne yaptıkları bu yardımların karşılığı olarak ise onunla bir anlaşma imzalamış, Terek dolaylarında bir kale yapma hakkı kazanmış ve tüccarların bölgede ticaret yapabilmesini sağlamışlardı. Rus Çarlığı, Terek bölgesinde inşa ettirdiği bu kale ile bölgedeki etkinliğini iyice arttırmış oldu. Ancak Rusların yaptığı bu hamleler Osmanlı'nın da dikkatini çekmişti. Böylece Rus Çarlığı üzerine bir sefer yapılmasına karar verildi. Bu sefer ile birlikte Türkistan'dan gelen hacıların güvenliğini sağlamak, Don ile Volga arasında bir kanal inşa etmek ve henüz yeni palazlanan Rus devletine ağır bir darbe vurmak amaçlanıyordu. Bu amaçlar doğrultusunda bir ordu hazırlandı ve Rusya üzerine gönderildi. Bölgeye varan Osmanlı orduları ise yapmayı planladıkları kanalı kazmaya başladılar. Bu kanal aracılığıyla hem Kafkasya güven altına alınabilecek hem de Osmanlı donanması Hazar'a kadar inebilecekti.
Ancak işler planlandığı gibi gitmedi. Zira Rus kuvvetleri Osmanlı ordusunun karşısına çıktı ve yapılan muharebe neticesinde Osmanlı yenilgiye uğratıldı. Böylece Osmanlılar bir süreliğine de olsa bölgeden uzaklaştırılmış oluyordu. Bu durumdan yararlanan Ruslar 1595 ve 1604 yıllarında yaptıkları bir dizi savaş ile Terek, Setkale ve Tarki bölgelerine kadar ilerleyebildiler. Öte yandan Ruslar etki altına aldıkları Kafkas ülkelerine baskılarını sürekli arttırıyordu. Özellikle bu bölgedeki Hristiyanlar Rusların kendileri için tek kurtarıcı olabileceğine inanıyordu. Yine bu Hristiyanlardan biri olan Kaheti Prensi Gürcü Alexander imzaladığı bir anlaşma ile Rus Çarlığı'nın himayesine girmişti. Böylece Ruslar Kafkaslar'ın hem kuzeyinde hem de güneyinde değerli prenslikler edinmiş, bölgenin önemli ticaret noktalarını kontrol altına almıştı. Bu kazanımları elde etmiş olduklarından Kafkasya'daki ilerleyişleri bir süreliğine durdurmaya karar verdiler. Bunun yerine tüm güçlerini ucu bucağı olmayan Sibirya topraklarına yönelttiler. Bu topraklarda çok az insan yaşıyordu. Buna karşın arazi tam anlamıyla kocamandı. Rus Çarlığı da burada rahatça toprak kazanabileceğini fark ettiğinden hızla bölgeyi kolonileştirmeye başladı. Böylece uzun bir süreliğine Kafkasya'da herhangi bir işgal girişiminde bulunmadılar. Bölgedeki bu durum 1722 yılına dek sürdü. Bu yılda ise barış tekrar bozulacak, Rus orduları yeniden harekete geçecekti. Dönemin Rus çarı Deli lakabıyla andığımız Petro'ydu. Deli Petro, yani 1. Petro, ülkesinin modernleşmesi için büyük çaba sarf eden reformist bir çardı. Siyasi arenada ise bir bu kadar saldırgandı. Zira Orta Asya, Kafkasya ve İran coğrafyalarını ele geçirmek istiyordu. Bu sayede zenginliğiyle ün salmış Hindistan topraklarına varabilecek ve buraları da ele geçirebilecekti. Bu planlarının en önemli basamaklarından biri Kafkasya'nın işgaliydi. İşte tam da böyle bir zamanda aradığı savaş sebebi önüne geldi. Dağıstan'da yaşayan Lezgiler her yıl Safevi Devleti'nden aldıkları hediyeleri bu yıl alamadıkları için büyük bir yağma hareketine girişmişlerdi. Bu hareketleri doğrultusunda Şirvan ve Revan bölgelerine varmışlar, ardından araziyi talan etmişlerdi. Bu kargaşa ortamında Şirvan'daki birkaç Rus tüccar da hayatını kaybetti. Safevi topraklarını öldürmüş olan Rus tüccarlarını bir savaş bahanesi olarak kullanan Petro ise ordusunu hazırladı ve Safeviler üzerine bir sefere çıktı. Hali hazırda Safeviler kendi iç çekişmeleriyle uğraşıyordu. Bu sebeple Ruslara karşı pek de bir direniş sergileyemediler. Petro da savaşa başlarken bunu hesaba katmıştı. Bu sefer sürecinde karadan ordularını yürüten Çar Petro, denizden de düşmanını kuşatma altına aldı. Bu hareketler neticesinde Derbent Petro tarafından ele geçirildi. Öte yandan Osmanlı da Safevilerin bu müşkül durumundan yararlanmak amacıyla savaşı ilan etmiş, ordular ile Safevi kentini ele geçirmeye başlamıştı. Rus ordusu Bakü civarına vardığı dönemde Osmanlı kuvvetleri de buraya varmış, iki taraf arasında Bakü'nün durumu hakkında anlaşmazlık çıkmıştı.
Bu durumu çözmek amacıyla bir Rus elçisi İstanbul'a gitti. Burada da bir anlaşma yapıldı. Anlaşmanın maddelerine göre Hazar Denizi'nin kıyısındaki Safevi yerleşimleri Ruslarda kalacaktı. Osmanlı ile yapılan bu anlaşma Safevilere de sunulmuş, onlar da bu barışı kabul etmişti. Böylece Ruslar çok ciddi bir toprak kazanımı edinmiş oldu. Ancak bu anlaşmadan kısa bir süre sonra Safevi yönetimi yıkılmış, onların yerine ise Nadir Şah başa geçmişti. Nadir Şah, gücü eline aldıktan kısa bir süre sonra eski Safevi toprakları işgal eden Osmanlılar üzerine yürüdü. Bu bölgelerde çok başarılı seferler düzenleyip topraklarını geri aldı. Ruslar da Nadir Şah'ın çok başarılı bir komutan olduğunu gördüklerinde zorlu bir rakip ile karşı karşıya olduklarını anladılar. Eğer ele geçirdikleri bölgeleri korumak için bölgeye asker sevk ederlerse çok büyük kayıplar verilebilirdi. Bu sebepten Ruslar ele geçirdikleri eski Safevi topraklarından Nadir Şah lehine çekildiler ve eski sınırlarına geri döndüler. Rusya şimdilik büyük bir savaşa girmeyecekti. Elbet bir gün bu toprakları almak için önlerine başka fırsatlar çıkabilirdi. Onlar da bu fırsatları değerlendirmek niyetindeydi. Rusların beklediği fırsat ansızın önlerine geldi. Nadir Şah 1747 yılında katledilmiş, Avşarlar büyük bir kargaşaya düşmüştü. Bu süreçte Azerbaycan Türkleri de kendi hanlıklarını kurmaya girişmiş, sonuçta ise pek çok Türk hanlığı meydana gelmişti. Güneylerindeki İran tehlikesinden kurtulan Gürcü prensipleri eskisine nazaran özgürce hareket edebilmeye başladı. Artık iki büyük güç arasında sıkışmadıkları için taraf seçme zorunlulukları da yoktu. Bu sebepten Osmanlı'ya bağlı olan İmerti Kralı 1. Solomon isyan bayrağını çekti. Bunun üzerine Osmanlı merkezi bölgedeki asayişi sağlamak için bir ordu hazırlığına girişti. Kurulan 55.000 kişilik Osmanlı ordusu Tepedenli Ali Paşa önderliğinde Hresili mevkiine vardı. Osmanlı ordusuna göre oldukça küçük bir kuvvete sahip olan Solomon'un emrinde ise 16.000 kişi vardı. Sabahın erken saatlerinde taraflar muharebeye girişti. Ancak Gürcü tarafının stratejik üstünlükleri ve Tepedenli Ali Paşa'nın savaşın başında öldürülmesi Türk ordusu dağılma emareleri gösterdi. Düşmanın iki dağ hattı arasını sıkıştıran Gürcüler bu şekilde tüm Osmanlı ordusunu kılıçtan geçirdiler. Bu büyük Gürcü galibiyetinden sonra Osmanlı iki farklı ordu daha gönderdi. Ancak her biri mağlubiyetle sonuçlandı. Böylece Solomon, Kafkas Hristiyanlarının önderi konumuna yükselmiş, Osmanlı ise yenilgiyi telafi arayışına girmişti. Savaştan 3 yıl sonra ise 3 büyük Gürcü kralının toplanıp geleceğe dair istişare ettikleri bir toplantı düzenlendi. İstişareler nihayetinde Osmanlı ve Lezgi tehdidine karşı Ruslarla müttefik olmaya karar verdiler.
Bu sebepten Petersburg'a elçiler gönderildi. Tarihler 1768'e geldiğinde ise Rusya ile Osmanlı savaşa tutuşmuş, Ruslar Gürcüler ile iletişime geçerek Kafkaslardan cephe açma arzusuna girmişti. İmerti Kralı Solomon ile Karti Kakheti Kralı 2. Heraklius da durumu tartıştı ve Rusya'nın yanında olmakta karar kıldı. Durumdan memnun olan 2. Katerina ise Gürcistan Kolordu Kumandanı olarak atadığı General Toltebel'i bölgeye yolladı. Ancak Tolteben yerel prenslerle arası gittikçe kötüleşti ve merkez tarafından görevden alındı. Böylece Kafkasya Harekatı da rafa kalkmış oluyordu. 2. Katerina'dan gelen emirle birlikte Rus askerleri Kafkas hattına çekildi. Nihayetinde mağlup olan Osmanlı ve galip Rusya arasında Küçük Kaynarca Anlaşması imzalandı. Bu anlaşmanın Kafkasya ile ilgili maddesinde ise Osmanlı'nın Gürcistan ve Megrelya üzerindeki haklarından çekildiği beyan ediliyordu. Savaşın ardından 2. Heraklius, Lezgi ve Osmanlı tehlikesinden çekindiği için ikili oynamaya ve Osmanlı'ya dostluk mesajlarını içeren mektuplar göndermeye başladı. Tarihler 1783 yılına geldiğinde ise Tiflis Kralı 2. Heraklius, ülkesinin Rus himayesine gireceği bir anlaşmayı onayladı. Böylece Gürcistan bölgesinin büyük çoğunluğu Rus egemenliğine girmiş oluyordu. Ayrıca bu topraklarda bulunan Daryal geçitleri de bu himaye kararıyla birlikte Rus kontrolüne geçti. Aslen Kuzey Kafkasya'dan Güney Kafkasya'ya iki önemli geçiş bölgesi vardı. Bunlardan biri Derbent iken diğeri de Daryal Vadisi'ydi. Artık Ruslar bu geçiş yerlerinden biri olan Daryal'a sahip olduklarına göre Güney Kafkasya'ya rahatça asker getirebilirlerdi. Bu da bölgenin tüm halklarını tehlikeye sokuyordu. Bunların başında ise durumdan hiç hoşnut olmayan Azerbaycan hanlıkları geliyordu. Bu sebepten Gürcülerin kararını protesto eden gruplar Tiflis yakınlarındaki kasabaları yağmalamaya girişti. Bu aslında bir cezalandırma süreciydi. Ancak bu süreç Gürcüleri Ruslara yakınlaştırmaktan başka bir işe yaramadı. Rusların bu hareketine karşılık olarak Osmanlılar da bölgede adımlar atmaya başladı. Özellikle Karadeniz'in doğu kıyısında bulunan bir takım topraklarda tutunmaya çalıştılar. Bu sebepten bölgede Soğucak Valiliği kuruldu. Bununla birlikte bölge halklarıyla anlaşmalar yapılarak arazinin Osmanlı toprağı olduğunun tanınması sağlandı. Bu valiliğe epey önem verilmesinin birkaç sebebi vardı. Öncelikle kaybedilen Kırım limanları yerine buranın kullanılması isteniyordu. Ayrıca Kafkasya halkları ile etkileşimin kesilmemesi, bölgenin İslamlaşmasına devam edilmesi, Rusların yapacakları hareketleri buradan gözlemlenmesi başlıca amaçlardandı.
İşte bu amaçları yerine getirmesi için valinin başına Ferah Ali Paşa atandı. Kendisi epey dindar biriydi. Ayrıca cesur ve savaşçı bir karakteri vardı. Onun bu özellikleri valilikte yaşayan Çerkezleri epey etkiledi. Halkın Osmanlı Devleti'ne duyduğu bağlılığı had safhaya çıkardı. Bunun yanında Ferah Ali Paşa bölgede başta Anapa Kalesi olmak üzere pek çok kale inşa ettirdi. Bu da olası bir Rus işgaline karşı ön hazırlık niteliği taşıyordu. Kendisi 1785 yılında vefat edene dek bölge halklarıyla çok iyi ilişkiler kurmuş, vefat ettiğinde ise Çerkez halkı için saygın ve örnek bir lider haline gelmişti. Artık bölge Müslümanları Ferah Ali Paşa gibi bir yöneticinin arayışına girdiler. Cesur, cengaver ve savaşçı birini aradılar. Bu kişi ise yakın bir tarihte Çeçenistan'da ortaya çıkacak ve kendisinden sonra gelenlerle birlikte Büyük Kafkasya direnişini başlatacaktı. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve videoyu yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.